Geçen sezonki o muhteşem EuroLeague ve Türkiye Ligi zaferlerinin ardından Fenerbahçe Beko'da işler epey değişti. Yepyeni bir dönem başlıyor sanki.
Aynen öyle.
Elimizdeki bütün analizler, raporlar hep aynı yöne işaret ediyor. Koç Jasikevicius'un kendisinin N B A yolu diye tanımladığı bayağı radikal bir değişim bu.
Evet, evet.
Şimdi senin için bu dönüşümü, gidenleri, gelenleri, bu stratejinin ne anlama geldiğini bir masaya yatıralım diyoruz. Neler oluyor, potansiyel ne, zorluklar ne?
Tabii yani şampiyonluk sonrası bu kadar büyük değişim hep risklidir. Ama e, anlaşılan pazar koşulları ve kulübün vizyonu takımı daha genç, daha atletik isimlere, özellikle Amerika pazarından gelen potansiyellere yöneltti.
Jasikevicius da söyledi zaten, sabır lazım dedi.
Kesinlikle. Sabır ve gelişim odaklı bir süreç olacak bu, koçun da altını çizdiği gibi.
Gidenlere bakınca o sabrın neden gerektiği daha netleşiyor gibi. Mesela Nigel Hayes-Davis, yani Final Four M V P'si gitti, N B A yolu tuttu. Onun o skorerliği, rebound katkısı, çok yönlülüğü, nasıl dolacak o boşluk?
İşte o en büyük soru işareti, Hayes Davis'in kaybı gerçekten e, baş ağrıtacak türden. Sadece istatistikte değil, oyun aklı, kritik anlardaki sorumluluğu, yeri zor dolar.
Üstüne Guduric'in tecrübesi liderliğe gitti, McCollum gibi bir skorer gitti, Pierre'in enerjisi eksildi, epey bir kayıp var.
Doğru. Guduric ve McCollum'la beraber o ikincil, üçüncül top yönlendirici opsiyonlar da azaldı. Bir de e, buna şey eklemek lazım, Gilson Bango'nun sakatlığı.
Evet, o çok talihsiz oldu.
Planlarda bu sezon çok daha büyük rolü olacaktı Bango'nun. O A C L sakatlığı bütün planları alt üst etti. Yani Armando Bacot transferi sadece bir yedek pivot hamlesi değil.
Değil değil.
Bango için düşünülen o daha büyük rolü doldurmak için yapılmış acil ve kritik bir takviye oldu aslında.
Ama yine de şampiyonluk D N A'sından kalanlar var. Wade Baldwin Ivey takımın başında, Devon Hall gibi önemli bir parça devam ediyor.
Tabii o çekirdek önemli.
Scottie Wilbekin dönüyor sakatlıktan, Melli gibi bir lider var. Khem Birch, Kaptan Melih Mahmutoğlu. Yani bu tecrübeli grup yeni gelenlere yol göstermek zorunda kalacak.
Kesinlikle. Bu isimler istikrar ve takım kimliğinin sürmesi için altın değerinde. Özellikle Wilbekin'in dönüşü ne kadar sürede eski formuna kavuşacağı çok kritik olacak.
Onun yokluğunda ya da tam hazır olmadığı dönemde yeni gelenlerin yükü artacak o zaman.
Aynen öyle. Mesela Talen Horton-Tucker gibi isimlerin üzerindeki baskı ve beklenti direkt artacak.
İşte geldik o meşhur N B A yolunun yeni yolcularına. Brandon Boston Junior, Talen Horton-Tucker, Armando Bacot. Yerlilerden de Mikael Jantunen ve Onuralp Bitim var. Koç açık konuştu. Piyasa bizi buraya itti, sabır dedi.
Peki bu gençler Avrupa'ya, EuroLeague'e nasıl adapte olacak? En büyük soru işareti bu mu sence de?
Kesinlikle bu, en belirleyici faktör bu adaptasyon süreci olacak. Mesela Brandon Boston Junior çok potansiyelli, inanılmaz bir skorer adayı.
Pelicans'ta da gösterdi, parladığı anlar oldu.
Evet, bir doksan sekiz boy, iki on bir kulaç, kağıt üzerinde harika ama işte o fizik, Euroleague'deki o temaslı oyunda, o sertlikte ne yapacak? Kaynaklar buna dikkat çekiyor, bir fiziksellik paradoksu yaşanabilir diyorlar.
Yani potansiyel var ama temasla bitirme konusunda soru işareti mi var?
Aynen. Belki başlangıçta daha çok dış şutuna, topsuz oyununa odaklanması istenecek. Henüz o delici rolde ne kadar etkili olur göreceğiz.
Talen Horton-Tucker ise tam tersi, fizik olarak canavar gibi. bir doksan üç ama kollar iki on altı, potaya gidişi falan çok güçlü.
İnanılmaz bir kulaç açıklığı var, evet.
Ama onun da handikapları var. Şut seçimi hep tartışıldı, topu çok elinde tutuyor denildi. Bu tünel görüşü meselesi Jasikevicius'un o disiplinli, pas odaklı sistemine uyar mı?
İşte bu çok kritik bir soru. Bu transfer biraz da koçun ham yeteneği işleme, kendi sistemine monte etme becerisine yapılmış bir bahis gibi duruyor. Belki bench'ten gelip bir enerji, bir skor katkısı vermesi daha uygun bir rol olabilir başlangıçta.
Altıncı adam rolü gibi mi?
Olabilir, evet. Ona daha uygun olabilir. Armando Bacot ise bu ikisinden daha farklı bir profil.
Evet, o daha hazır gibi duruyor sanki.
Aynen, U N C tarihinin rebound canavarı. N B A için eksikleri vardı belki, dış şut, süper atletizm ama bu özellikleri Euroleague'in daha fiziksel, daha yarı saha oyununa daha uygun olabilir.
Bango sakatlanınca acil ihtiyaç doğdu.
Tam bir tak çalıştır durumu. O bir proje değil, rebound'u çeksin, pot altını bitirsin diye alındı, hazır bir uzman yani. Koçun N B A yolu dediği şey aslında farklı profillerin birleşimi. Kanıtlanmış Avrupa tecrübesi yerine Jasikevicius'un kendi sisteminde parlatabileceğine inandığı ham potansiyel ve atletizm. Riskli ama getirisi de yüksek olabilir.
Peki bu kadar farklı profili, özellikle topu elinde isteyen Baldwin, Horton Tucker gibi isimleri Jasikevicius nasıl yönetecek? Kendi sistemine nasıl sokacak? Savunma tarafı var bir de. Boston T H T savunmada ne kadar istekli olacak? Hazırlık maçları ne gösterdi bu konuda?
Hazırlık maçlarındaki o karışık sonuçlar, iki galibiyet, üç mağlubiyet, bir beraberlik, tam da bu uyum sürecinin sancılarını gösteriyor aslında. A E K ile yüz iki yüz iki biten maç mesela. Hücumda potansiyel var ama savunma organizasyonu, sertlik henüz oturmamış.
Milano galibiyeti biraz umut verdi ama sanki.
Evet, o moral oldu ama genel olarak T T'nin karar mekanizması, Boston'ın savunmadaki pozisyon hataları gibi şeyler göze çarptı. Jasikevicius sistemine tam uyum için zaman gerektiği çok açık, koçun sabır istemesi boşuna değil.
Hedefler yine büyük tabii. Türkiye Ligi şampiyonluğu, kupa, EuroLeague'de Final Four. Bu yeni gençleşmiş yapıyla bu hedefler ne kadar gerçekçi sence?
Şöyle söyleyeyim, analizlere bakınca Türkiye Ligi yüzde seksen beş ihtimal ve Kupa yüzde seksen hala ana hedefler ve çok olası. EuroLeague'de Final Four'da yüzde yetmiş kesinlikle gerçekçi bir hedef.
Ama şampiyonluk, o biraz daha zor mu bu sezon?
O biraz daha zor. Evet, yüzde yirmi beş ihtimal. Çünkü bu genç kadronun, özellikle yeni gelenlerin çok kısa sürede olgunlaşması, o seviyede tecrübe kazanması gerekiyor. Riskler belli. Adaptasyon süreci, Hayes Davis'in skor yükünü kimin çekeceği, sakatlıklar, Boston'ın geçmişi Wilbekin'in dönüş süreci. Net bir gelişim ve geçiş sezonu olacak bu. Ama en az iki kupa bence makul bir beklenti.
Yani özetlersek son şampiyon Fenerbahçe Beko, Jasikevicius'un N B A yolu dediği bir rotaya girdi. Gençleşti, atletikleşti ama Avrupa tecrübesi azaldı. Peki bütün bunlar senin için ne ifade ediyor? Sonuç ne olur?
Yani belki kağıt üzerinde geçen seneki kadar net bir EuroLeague şampiyonluk favorisi değiller, doğru. Ama bu kadar yüksek potansiyelli, bu kadar atletik gençlerin, Jasikevicius gibi bir basketbol aklının elinde nasıl evrileceğini, nasıl gelişeceğini izlemek, bence sezonun en heyecan verici hikayelerinden biri bu olacak.
Potansiyel yüksek diyorsun.
Ve bu analizi dinleyen sana şu soruyu bırakarak bitirelim. Jasikevicius bu kadar ham ama potansiyeli de bir o kadar yüksek olan bu yetenekleri kendi o bildiğimiz talepkar, disiplinli sistemine ne kadar sürede entegre edebilecek? Koçun bu işleme ve entegre etme becerisi, Fenerbahçe Beko'nun bu iddialı ama bir o kadar da riskli yeni sezondaki kaderini nasıl şekillendirecek? İşte bütün mesele bu gibi duruyor.